Uzaklara git, uzaklara git. Da Ege hadi çukura gir.
Jerome'un işi bitik, hala daha oynuyor. Artık ayağında top tutamıyor.
Çukura gir Ege.
Haklı.
Aa, çukura girdin. Atayı ara hemen Ege.
Adam mı alacaksın? Kimi alacaksın?
Din din din. Ata seni aradı. Ata telefonun çalıyor. Ata. Çukura girdim diyor.
Adam kaçıyor. Gör artık şu adamı be. Gör adamı. Kamil. Ah be. Faul yok mu? Bir faul verebilir.
Tamam, Ata geliyor yardıma. Hadi Ata çabuk gel.
Kamil on altı dakika kazandı.
Çukura girdi. Heh, geldi Ata. Ata tamir et, çukura girdi araba Ege'nin.
Adam hiç
Heh, teşekkürler. Şimdi para ver Ata'ya Ege. Ege'ye para ver. Ege paranı ver.
Fenerbahçe.
Hayır, Ata <laughs> vermeyecek. Sen Ata'ya para vereceksin. Evet, sen vereceksin. Ata vermeyecek. Sen Ata'ya vereceksin. Ata senin arabanı çıkardı. Ay, yine mi çukura girdin? Hemen Ata'yı ara. Ata'yı ara.
Alo, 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 alo.